Merhaba, çeyizlik yorgan hurcu çalışması yapıyoruz. Önce hurcumuzun ölçülerini vererek başlayayım size. 90 santim eni, 45 santim yüksekliği ve 45 santim de şu eni olacak şekilde çalış. Ama tabii ki bunun çeyizlik olması için de biraz süslü olması gerekiyor. Kadife kapitoneli bir kumaş aldım. Hazır kapitoneli. Kadife şimdi çeyizlik bu kumaşlar çıkmış. Çok güzel, çok beğenerek aldım. Alt ve yan kısımlarını bundan çalışıyorum. Kapak kısmında yine renk tonunu aynı tutturdum. Bu şönül saten kumaşımdan kullanacağım. Saten kumaşımı da kareleme yaparak nervür çekeceğim. Bunun aşamalarını da size göstermek istiyorum. Sonrasında bittiği zaman yine tam ölçüleriyle hurcun tamamını sizlerle paylaşacağım. Benim videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi söylediğim gibi kapak kısmımın 1 metre olmasını hedefledim. Hemen buradan işaretimi alıyorum. Boyunu da yine 50 santim görünmesini istiyorum. Ama dikiş paylarıyla dediğim gibi nervür çeker vesaire ben burayı işaretleyeceğim. Şimdi bu parçamı çıkaracağım. Güzelce ütüleyeceğim. Size çizim aşamalarını göstereceğim. Evet, şimdi nervür çekimi için çizgileme yöntemimize çalışacağız. Ama öncesinde daha evvel gösterdiğim gibi iplik çekerek parçamı kestim. Ütüledim. Tam ortasına ütü izi yaptım. Uzunca bir metrem var. Uzunca metremle tam ortadan işaretlediğim kısa metremin kısma metremin ucunu koydum. Üstteki köşe kısmına da denk getirdim. Ben 8 santimlik kareler hazırlayacağım. Bakın şöyle çizgimi aldım. Şimdi bu çizgimden 8 santimlik nervür işaretlerimi alıyorum. Diğer çizgim için de aynı sistemi uyguluyorum. Ayrıca bu elimde kullandığım kalemim çoğunuz zaten biliyorsunuz artık ama ısı etkisiyle kaybolan uçan kalem diye satılan kalemlerimiz. Gördüğünüz gibi buradan da bir belirleyici çizgimi aldım. Yine az evvelki gibi 8 santimlik dilimlerimi işaretleyerek çizgilememe devam ediyorum. Kumaşımın çizimlerini tamamladım gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar da makinamda nervür çekeceğim bu karelerin üzerinden. Kumaşımı tam çizgimi ortalayacak şekilde ayağıma oturtturdum bu şekilde. Her zaman için makinamızda çift iğne olduğundan dolayı makinamızın ayarlarını kontrol ediyoruz. Ayarını en düşük konuma getiriyoruz ki birden çok hızlı çalışıp da iğnemizin kırılmasına sebep olmasın diye. Ve çizgimizi takip ederek nervürümüzün dikişini yapıyoruz.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada nervür çalışmamız meydana geldi. Buraya kadar geldim. Makinamı durdurdum. Hemen çeviriyorum. Diğer çizgimden takip ediyorum. Böylelikle hurcumun üstünde kapak kısmının süslemesini de yapıyorum. Bakın arkadaşlar, nervürüm gayet de belirgin ve güzel bir şekilde oldu. Karelememi bitirdim. Sonrasında altına astar olsun diyerekten normal düz kapitone kumaş kestim. Bunları ters tersine bakacak şekilde üst üste koyarak tam ölçü kenarlarından overlocklarını çekip temizleyeceğim. Diğer parçalarımı da aynı şekilde bir kat kadife kumaş, bir kat da astar yapacağım kapitone kumaş olarak hepsini kestim, hazırladım. Hepsini ters tersine bakacak şekilde bir araya getirip bütün parçalarımın kenarlarından overlock dikişiyle temizliğini yapacağım. Eğer sizde overlock makinesi yoksa normal makinalarınızın düz zikzak dikişiyle de bunun temizliğini yapabilirsiniz. Bu şekilde bakın, bir tarafta dıştan göreceğimiz kadife kısmı ve bir tarafta da içte kalacak, astarlı olarak kalacak kapitone kısmı olacak. Bütün aşamalarını benimle beraber takip ederseniz eminim siz de kolayca çalışabilirsiniz. Bu hurcum için kapak parçası, bir tane yan klapa parçası olacak. Yine alt ve arka parçası ayrı kesilecek. Bir de monte edeceğimiz fermuar kısmı var. Hepsinin aşamalarını tek tek göstereceğim. Şimdi kapak parçamızla alt ve arka parçamız olan parçamızı birbirine birleştiriyoruz. Elimdeki kumaşım kapitone kumaş olduğu için belirli yerlerinde çizgileri var ve ben o çizgileri takip ederek dikiyorum. Dolayısıyla düzgünlük sağlıyorum. Evet, şimdi hurcumun üst kapağıyla alt ve arka yan kısmını birleştirdim. Bakın şuradan dikişle birleştirdim. Bu şekilde alt ve üst kapağı üst üste koyuyorum. Şurası da yanda kalacak. Şu yükseklik kısmı bakın. Hurcumuzun yükseklik kısmı. Kapattığımız zaman birbirinin üzerine tam denk gelmesi lazım.
Burası altı. Şu kısım alt ve yanın birleştiği kısım. Şimdi bu kısma makine çekeceğim. Buradan dümdüz. Öncelikle astarla ikisi birbirine birleşsin diye. Sonrasında da hemen bir milimden tekrar bir makine çekeceğim. Burada arkadaki yükseklik şeyini versin diye, görüntüsünü versin diye. Evet, şimdi yanları ve önünü kapsayacak olan uzun parçamız. Buna fermuar eklememizi yapacağız. Bakın bu şekilde kapütönesiyle birleştirdim. Düzgünce overlock'unu çektim. Uzun metrelik fermuarımı alıyorum. Bu uzun olan kısmından, yani 185 santim olan kısmına fermuarımı geçireceğim. Bu şekilde makinamın ayağına yerleştirdim. Şöyle parçamın üst kısmından küçük bir yarım santimlik mesafeyi içe doğru kıvırıyorum. Ben fermuarımın üzerine tam düzgün bir şekilde yatırdım. Ayağımı değiştirmedim çünkü zaten üzerini kapakla kapatacağız. Dolayısıyla burada fermuarımızın gözükmesinde bir sıkıntı yok. Bakın bu şekilde fermuarımı birleştirdim. Gördüğünüz gibi tek tarafı diktim. Şimdi diğer yanını da dikeceğim. Bakın 8 santime 185 santim yine parça kesmiştik. Bunu ikiye katladık. Bu şekilde ucundan şeyini çektik, overlock'unu. Şimdi şurası uç kısmı, biz katlı olan kısmını yine fermuarımızın dibine yerleştiriyoruz. Tam karşılıklı gelecek şekilde yine makinemin ayağına güzelce yerleştirdim ve bu sefer de bu kısmını dikiyorum. Yani fermuarımı parçamın arasına almış oldum. Üzerine de kapak geçireceğim. Dolayısıyla temiz bir görüntü olmasını sağlayacağım.
Evet, şimdi bu hazırladığım fermuar üstünü kapatma parçam yine 185 santime 18 santim olarak kestim. İkiye katladım. Overlock'unu çektim. Üzerine dantel detayıyla süsledim. Çalışmış olduğum fermuar kısmımın üstüne bu şekilde yerleştiriyorum. Paylarıma dikkat ederekten. Şimdi bunu da buraya ekleyeceğim. Buradan dikerken kapitonimin baklavalarını takip ediyorum. Dolayısıyla doğal bir çizgi oluşturmuş oluyorum kendime. Ön ve yan parçamı da daha önce gösterdiğim gibi fermuarını taktık. Bu şekilde fermuarını hazırladık. Üst kapağını hazırladık. Bu hale getirdik. Tamamen şimdi hurcumuza birleştireceğiz. Kutu haline getireceğiz. Şimdi hurcumu birleştireceğim. Bu yan parçamız, şu kapak parçamız. Kapak parçamızın yan kısmına bu yan parçamızı tam şu şekilde denk getiriyoruz başlangıcını. Buradan bir santim dikiş payımızı bıraktım. Buradan birleştirmeye başlıyorum. Yani şimdi artık hurcumuzu kapatıyoruz. Kutu haline getireceğiz. Geldim. Geldim burada şu tam köşeme iğnemi taktım. Bakın şimdi kapak kısmımızı buradan bütün diğer uzun kısmımıza bu şekilde devam edeceğiz birleştirmeye. Köşemizi hafif burada döndürüyoruz. Uzun kumaşımızın gelişine göre. Buradan dikişimize devam edeceğiz. Diğer köşeye geldim. Bakın yine aynı şekilde burada köşemin etrafından uzun parçamı dolandırıyorum. Verdiğimiz ölçülere göre bu kenar kısmı denk gelir. Biraz dikiş payını fazla bırakmıştım ben.
Şuradan fazla olan kısmımı çıkartacağım. Ben şimdi buradaki fazla parçamı alayım. Bize şey yapmasın, kafamız karıştırmasın. Bu kısımla da yan yükseklik kısmımızı birleştiriyoruz bu şekilde. Yine köşemizi çevirerek. Bunların makinesini hep birlikte bütün halinde çekeceğiz. Yan kısmım, kapak kısmım yan tarafı, kapak kısmım ön tarafı, kapak kısmım yan tarafı ve diğer yükseklik kısmımız. Şimdi bu kısmı makinesini çekeceğim. Daha sonrasında taban kısmında daha sonradan makinesini çekip hurcumu tamamlayacağım. Bu şekilde iğnemi içinde bırakıyorum. Şöyle köşemi çevirip dikişime devam ediyorum. Evet, aşamalarını çalıştığım hurcumu bitirdim. Ne yaptık? Öncelikle hurcumuzun üst kapağını çalıştık. Nervürlü baklava dilimleri yaptım. Ölçülerine göre parçalarımı kestim. İçine ayrı kapitone kumaş kullandım. Bu kısımları birleştirdikten sonra temiz overlock dikişiyle temizledim. Dışına bu şekilde kapitoneli bir kadife kumaş kullandım. Kapak kısmında monoray yaptım. Şu önde gelen kısma kapak çalışmasıyla beraber gördüğünüz gibi fermuar çalışmasını hazırladık. Böyle Hurcumun ölçüleri 90 santim yüksek, 90 santim eni, 45 santim yüksekliği ve 45 santim de şu eni olacak şekilde çalıştım. Şu kapak kısmına da güpür koydum. Şimdi biraz daha süsleyeyim istediğim için <laughs> hazırladığım fiyongumu, hani eğer isterseniz bu kapağın şöyle ön kısmına da yerleştirebilirsiniz. Siz bu şekilde tercih ederseniz. Buradan güpürün üzerine yerleştirirseniz tam ortaya. Böyle ortada da olabilir. Ben evet biraz kararsız kaldım. Köşeye mi yerleştireyim, ortaya mı yerleştireyim diye. Evet, artık hurcumuzun son süslemelerini de bitirip tamamlamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bu baklava dilimlerimin her kesişmiş olduğu noktaya birer inci dikerek süsleme yapıyorum. İnci dikimini de şu şekilde yapıyorum. Böyle düğme diker gibi aşağıdan ipimi çıkarttım. Boncuğumu ipimin üzerine alıyorum. Şu şekilde sağlamlaştırdım. İpliğimin ucu gözükmesin diye hemen kumaşımın arasından uzunca bir ip getirip ileriden çıkıyorum. Bunu da bu şekilde dikebiliriz. Benim videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim.